İş ilanlarına bakıyorum. İş ilanlarının %70'i, 80'i ailemize bir kişi daha arıyoruz. Aylık 30 bin artı 2 bin lira izin ücreti. Eskiden bu izin ücreti yoktu. Çok güzel düşünülmüş. Mesela bir insan aylıkçı çalışıyor. Ayda 30 bin lira, 35 bin lira alıyor. İzin gününde harcama yapacak. Mesela gidecek bir yere, bir kafeye, bir şeyler yiyecek, içecek. Ya da ne bileyim akrabalarına falan gidecek. Bunları düşünüyor. Aylıktan hariç işverenin böyle ücret vermesi, harçlık vermesi oldukça iyi bir şey. Şimdi bu ilanlara önceleri şaşırıyordum. Yani ne kadar çok ev yardımcısı arayan var. Aylık 30 bin. Ama düşünürsek çok mantıklı. Ev işleri çok zor. Her gün yapmak gerekiyor. Yemek, bulaşık, çamaşır, temizlik. Ve günlükçü çağırırsak aylık günlük 3000 liradan ya da 5000 liradan düşünürsek korkunç bir rakam oluyor. Bunun yerine aylık 30 bin TL'ye birisini alıyoruz. Daha avantajlı. Ben de mi alsam diye düşünüyorum ama evim küçük. Ne yapacak kadın? Gerek yok diyorum. Kendim yapıyorum. Ama zorlanıyorum. Hakikaten zor yani. Ev işleri zor.